tılsımı kainatı keşfeden, Kur'an-ı Hakîm'in mühim bir tılsımını halleden 30. söz. Ene ve zerreden ibaret bir elif bir noktadır. Şu söz iki maksattır. Birinci maksat, enenin mahiyet ve neticesinden, ikinci maksat, zerrenin hareket ve vazifesinden bahseder. Birinci maksat, بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا شو آية بيك hazinesinden سندن تكبر جوهرنا إشارة edeceğiz şöyle ki, gök, zemin, dal, tahammülünden çekindiği ve korktuğu emanetin müteaddit vücuhundan bir ferdi, bir vecihi enedir. Evet ene, zamanı Adem'den şimdiye kadar alemi insaniyetin etrafına dal budak salan nurani bir şecere-i tuğba ile müthiş bir şecere-i zakkumun çekirdeğidir. Şu azim hakikata girişmeden evvel, o hakikatın fehmini tesil edecek bir mukaddime beyan ederiz. Şöyle ki, Ene, künuz mahfiyye olan Esma-i İlahiye'nin anahtarı olduğu gibi, kainatın tılsım-ı dahi anahtarı olarak, bir muammai müşkil küşadır, bir tılsım-ı hayret fezadır. O ene, mahiyetinin bilinmesiyle, o garip muamma, o acip tılsım olan ene açılır, ve kainat tılsımını ve alemi vücubun künuzunu dahi açar. Şu meseleye dair Şemme isminde bir risale-i Arabiyemde şöyle bahsetmişiz ki: Alemin miftahı insanın elindedir ve nefsine takılmıştır. Kainat kapıları zahiren açık görünürken hakikaten kapalıdır. Cenabı Hak emanet cihetiyle insana ene namında öyle bir miftah vermiş ki alemin bütün kapılarını açar ve öyle tılsımlı bir enaniyet vermiş ki, hallak-ı kainatın künuz-u onun ile keşfeder. Fakat Ene, kendisi de gayet muğlak bir muamma ve açılması müşkil bir tılsımdır. Eğer onun hakiki mahiyeti ve sırrı hilkati bilinse, kendisi açıldığı gibi kainat dahi açılır. Şöyle ki, Sani Hakim, insanın eline emanet olarak rububiyetinin sıfat ve şuunatının hakikatlarını gösterecek, tanıttıracak, işaret ve numuneleri cami bir ene vermiştir. Ta ki o ene bir vahidi kıyasi olup evsaf-ı rububiyet ve şuunat-ı uluhiyet bilinsin. Fakat vahidi kıyasi bir mevcudu hakiki olmak lazım değil. Belki hendesedeki farazi hatlar gibi farz ve tevehhümle bir vahidi kıyasi teşkil edilebilir. İlim ve tahakkukla hakiki vücudu lazım değildir. Sual: Niçin Cenabı Hakk'ın sıfat ve esmasının marifeti enaniyete bağlıdır? El cevap: Çünkü mutlak ve muhit bir şeyin hududu ve nihayeti olmadığı için ona bir şekil verilmez ve üstüne bir suret ve bir taayyün vermek için hükmedilmez mahiyeti ne olduğu anlaşılmaz. Mesela zulmetsiz daimi bir ziya bilinmez ve hissedilmez. Ne vakit hakiki veya vehmi bir karanlık ile bir hat çekilse o vakit bilinir. İşte Cenabı Hakk'ın ilim ve kudret, hakim ve rahim gibi sıfat ve esması muhit, hudutsuz, şeriksiz olduğu için onlara hükmedilmez ve ne oldukları bilinmez ve his olunmaz. Öyleyse hakiki nihayet ve hadleri olmadığından farazi ve behmi bir haddi çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapar. Kendinde bir rububiyet-i mevhume, bir malikiyet, bir kudret, bir ilim tasavvur eder, bir had çizer. Onun ile muhit sıfatlara bir haddi mevhum vaz eder. Buraya kadar benim, ondan sonra onundur diye bir taksimat yapar kendindeki ölçücükler ile onların mahiyetini yavaş yavaş anlar. Mesela daire-i mülkünde mevhum rububiyeti ile daire-i mümkinatta halıkının rububiyetini anlar ve zahir malikiyeti ile halıkının hakiki malikiyetini fehmeder ve bu haneye malik olduğum gibi halık da şu kainatın malikidir der ve cüz'i ilmiyle onun ilmini fehmeder ve kesbi sanatçığıyla o sani Zülcelal'in ibdai sanatını anlar. Mesela ben şu evi nasıl yaptım ve tanzim ettim, öyle de şu dünya hanesini birisi yapmış ve tanzim etmişler. Ve hakeza bütün sıfat ve şuunat-ı ilahiyeyi bir derece bildirecek, gösterecek binler esrarlı ahval ve sıfat ve hissiyat ene de münderiçtir. Demek ene, Aine misal ve vahide kıyasi ve alet-i inkişaf ve manayı harfi gibi manası kendinde olmayan ve başkasının manasını gösteren vücudu insaniyetin kalın ipinden şuurlu bir tel ve mahiyeti beşeriyenin hullesinden ince bir ip ve şahsiyeti ademiyetin kitabından bir eliftir ki o elifin iki yüzü var. Biri hayra ve vücuda bakar, o yüz ile yalnız feyze kabildir. Vereni kabul eder, kendi icat edemez. O yüzde fail değil, icattan eli kısadır. Bir yüzü de şerre bakar ve ademe gider. Şu yüzde o faildir, fiil sahibidir. Hem onun mahiyeti harfiyedir, başkasının manasını gösterir. Rububiyeti hayaliyedir. Vücudu o kadar zayıf ve incedir ki, bizzat kendinde hiçbir şeye tahammül edemez ve yüklenemez. Belki eşyanın derecat ve miktarlarını bildiren mizanul hararet ve mizanul hava gibi mizanlar nev'inden bir mizandır ki vacibül vücudun mutlak ve muhit ve hudutsu sıfatını bildiren bir mizandır. İşte mahiyetini şu tarzda bilen ve izan eden ve ona göre hareket eden قَدْ اَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا Beşaretinde dahil olur. Emaneti bir hakkın eda eder ve o enenin dürbünüyle kainat ne olduğunu ve ne vazife gördüğünü görür ve afaki malumat nefse geldiği vakit enede bir musaddık görür. O ulum nur ve hikmet olarak kalır. Zulmet ve abesiyete inkılap etmez. Vaktaki ene vazifesini şu suretle ifa etti vahidi kıyasi olan mevhum rububiyetini ve farazi malikiyetini terk eder. Lehul mulku ve lehu hamdu ve lahul hukmu ve ileyhi turcaun der. Hakiki ubudiyetini takınır, makamı ahseni takvime çıkar. Eğer o ene hikmeti hilkatini unutup vazife fıtriyesini terk ederek kendine manayı ismiyle baksa, kendini malik itikad etse, o vakit emanette hıyanet eder, وَكَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا altında dahil olur. İşte bütün şirkleri ve şerleri ve dalaletleri tevlit eden enaniyetin şu cihetindendir ki, semavat ve arz ve cibal tedehüş etmişler, farazi bir şirkten korkmuşlar. Evet, ene ince bir elif, bir tel, farazi bir hat iken, mahiyeti bilinmezse tesettür toprağı altında neşvunema bulur, gittikçe kalınlaşır. Vücudu insanın her tarafına yayılır, koca bir ejderha gibi vücudu insanı bel eder. Bütün o insan, bütün ile adeta ene olur. Sonra nev'in enaniyeti de bir asabiyeti nev'iye ve milliye cihetiyle o enaniyete kuvvet verip, o ene enaniyeti nev'iyeye istinat ederek, şeytan gibi Sani Zülcelal'in evamirine karşı mübareze eder.'' Sonra kıyası bin nefs suretiyle herkesi hatta her şeyi kendine kıyas edip Cenab-ı Hakk'ın mülkünü onlara ve esbaba taksim eder. Gayet azim bir şirke düşer. İnne şirke le zulmun azim mealini gösterir. Evet nasıl miri malından kırk parayı çalan bir adam bütün hazır arkadaşlarına birer dirhem almasını kabul ile hazmedebilir. Öyle de Kendime malikim diyen adam her şey kendine maliktir demeye ve itikad etmeye mecburdur. İşte ene şu hainane vaziyetindeyken cehli mutlaktadır. Binler fünunu bilse de cehli mürekkeple bir echeldir. Çünkü duyguları, efkarları, kainatın envarı marifetini getirdiği vakit nefsinde onu tasdik edecek, ışıklandıracak ve idame edecek bir madde bulmadığı için sönerler gelen her şey nefsindeki renkler ile boyalanır. Mahzı hikmet gelse nefsinde abesiyyet mutlaka suretini alır. Çünkü şu haldeki enenin rengi şirk ve tatildir. Allah'ı inkardır. Bütün kainat parlak ayetlerle dolsa o enedeki karanlıklı bir nokta onları nazarda söndürür göstermez. 11. sözde mahiyeti insaniyenin ve mahiyeti insaniyedeki enaniyetin manayı harfi cihetiyle ne kadar hassas bir mizan ve doğru bir mikyas ve muhit bir fihriste ve mükemmel bir harita ve cami bir ayine ve kainata güzel bir takvim, bir ruzname olduğu gayet kat'i bir surette tafsil edilmiştir. Ona müracaat edilsin. O sözdeki tafsilata iktifayen kısa keserek mukaddimeye nihayet verdik. Eğer mukaddimeyi anladınsa gel, hakikata giriyoruz. İşte bak, alemi insaniyette zamanı Adem'den şimdiye kadar iki cereyan-ı azim, iki silsile efkar, her tarafta ve her tabakayı insaniyede dal budak salmış iki şecere-i azime hükmünde biri silsile-i nübüvvet ve diyanet, diğeri silsile-i felsefe ve hikmet gelmiş gidiyor. Her ne vakit o iki silsile imtizaç ve ittihad etmiş ise yani silsile felsefe, silsile-i diyanete dehalet edip itaat ederek hizmet etmişse, alemi insaniyet parlak bir surette bir saadet, bir hayatı ictimaiye geçirmiştir. Ne vakit ayrı gitmişler ise bütün hayır ve nur silsile-i nübüvvet ve diyanet etrafına toplanmış ve şerler ve dalaletler felsefe silsilesinin etrafına cem olmuştur. Şimdi şu iki silsilenin menşelerini esaslarını bulmalıyız. İşte Diyanet silsilesine itaat etmeyen silsileyi felsefe ki bir çeceri zakkum suretini alıp şirk ve dalalet zulümatını etrafına dağıtır. Hatta kuvve-i akliye dalında dehriyyun, maddiyun, tabiiyun meyvelerini beşer aklının eline vermiş. Ve kuvve-i gadabiyye dalında nemrutları, firavunları, şeddatları haşiye Evet, Nemrutları, Firavunları yetiştiren ve dayelik edip emziren, eski Mısır ve Babil'in ya sihir derecesine çıkmış veyahut hususi olduğu için etrafında sihir telakki edilen eski felsefeleri olduğu gibi, aliheleri eski Yunan kafasında yerleştiren ve esnamı tevlit eden felsefe-i tabiiye bataklığıdır. Evet, tabiatın perdesiyle, Allah'ın nurunu görmeyen insan her şeye bir uluhiyet verip kendi başına musallat eder. Beşerin başına atmış ve kuvve-i behimiye i behimiyye dalında aliheleri, sanemleri ve uluhiyet dava edenleri semere vermiş, yetiştirmiş. O şecere-i zakkumun menşeiyle silsile-i nübüvvetin ki bir şecere-i tuba-i ubudiyet hükmünde bulunan o silsilenin küre-i zeminin bağında mübarek dalları, kuvve-i akliye dalında enbiya ve mürselin ve evliya ve sıddıkîn meyvelerini yetiştirdiği gibi, kuvve-i dafia dalında adil hakimleri, melek gibi melikler meyvesini veren ve kuvve-i cazibe dalında hüsn-i siret ve ismetli cemali suret ve sehavet ve kerem namdarlar meyvesini yetiştiren ve beşer nasıl şu kainatın en mükemmel bir meyvesi olduğunu gösteren o şecerenin menşei ile beraber enenin iki cihetindedir. O iki şecereye menşe ve medar esaslı bir çekirdek olarak enenin iki veçini beyan edeceğiz. Şöyle ki, enenin bir vecini nübüvvet tutmuş gidiyor, diğer vecini felsefe tutmuş geliyor. Nübüvvetin veci olan birinci vecih, ubudiyeti mahzanın menşeidir. Yani ene kendini abd bilir. Başkasına hizmet eder anlar. Mahiyeti harfiyedir. Yani başkasının manasını taşıyor, fehmeder. Vücudu tebeidir. Yani başka birisinin vücudu ile kaim ve icadı ile sabittir, itikad eder. Malikiyeti vehmiyedir. Yani kendi malikinin izniyle Suri, muvakkat bir malikiyeti vardır, bilir. Hakikatı zilliyedir. Yani hak ve vacip bir hakikatın cilvesini taşıyan mümkün ve miskin bir zıldır. Vazifesi ise kendi halıkının sıfat ve şuunatına mikyas ve mizan olarak şuurkerane bir hizmettir. İşte enbiya ve enbiya silsilesindeki asfiya ve evliya Eneye şu veciyle bakmışlar, böyle görmüşler, hakikati anlamışlar. Bütün mülkü malikül mülke teslim etmişler ve hükmetmişler ki o Malik-i Zülcelal'in ne mülkünde, ne rububiyetinde, ne uluhiyetinde şerik ve naziri yoktur. Muin ve vezire muhtaç değil. Her şeyin anahtarı onun elindedir. Her şeye kadiri mutlaktır. Esbab bir perde-i zahiriyedir. Tabiat bir şeriat-ı fıtriyesidir ve kanunlarının bir mecmuasıdır ve kudretinin bir mistarıdır. İşte şu parlak nurani güzel yüz, hayatlar ve manidar bir çekirdek hükmüne geçmiş ki, Halık-ı Zülcelal bir şecere-i tuğba ubudiyeti ondan halk etmiştir ki, onun mübarek dalları, alemi beşeriyetin her tarafını nurani meyvelerle tezzin etmiştir. Bütün zamanı ı mazideki zulümatı dağıtıp, o uzun zamanı mazi, felsefenin gördüğü gibi bir mezarı ekber, bir ademistan olmadığını, belki istikbale ve saadeti i ebediye atlamak için ervah-ı afiliğine bir medar-ı envar ve muhtelif basamaklı bir mirac-ı münevver ve ağır yüklerini bırakan ve serbest kalan ve dünyadan göçüp giden ruhların nurani bir nuristanı ve bir bostanı olduğunu gösterir. İkinci vecih ise felsefe tutmuştur. Felsefe ise eneye manayı ismiyle bakmış. Yani kendi kendine delalet eder der. Manası kendindedir. Kendi hesabına çalışır, hükmeder. Vücudu asli, zati olduğunu telakki eder. Yani zatında bizzat bir vücudu vardır der. Bir hakkı hayatı var. Daire-i tasarrufunda hakiki maliktir, zoom eder. Onu bir hakikatı sabite zanneder. Vazifesini hubbu zatından neş'et ed eden bir tekemmül zati olduğunu bilir ve hakeza çok esasat-ı fasideye mesleklerini bina etmişler. O esasat ne kadar esassız ve çürük olduğunu sair risalelerimde ve bilhassa sözlerde hususan 12. ve 25. sözlerde kat'î ispat etmişiz. Hatta silsile-i felsefenin en mükemmel fertleri ve o silsilenin dahileri olan Eflatun ve Aristo, İbn Sina ve Farabi gibi adamlar insaniyetin gayetül gayatı teşebbühü bil vaciptir. Yani vacibül vücuda benzemektir deyip Firavnane bir hüküm vermişler ve enaniyeti kamçılayıp şirk derelerinde serbest koşturarak esbabperest, sanemperest, tabiatperest, nücumperest gibi çok enva şirk taifelerine meydan açmışlar insaniyetin esasında münderic olan acz ve zaaf, fakr ve ihtiyaç, naks ve kusur kapılarını kapayıp, ubudiyetin yolunu seddetmişler. Tabiata saplanıp, şirkten tamamen çıkamayıp, şükrün geniş kapısını bulamamışlar. Nübüvvet ise, gaye insaniyet ve vazife-i beşeriyet, ahlak-ı ilahiye ile ve secayay hasene ile tahallük etmekle beraber, Aczini bilip kudreti ilahiyeye iltica, zafını görüp kuvveti ilahiyeye istinat, fakrını görüp rahmeti ilahiyeye itimat, ihtiyacını görüp gınayı ilahiyeden istimdat, kusurunu görüp affı ilahiye istiğfar, naksını görüp kemal ilahiye tesbihan olmaktır diye ubudiyetkarane hükmetmişler. İşte diyanete itaat etmeyen felsefenin böyle yolu şaşırdığı içindir ki, Ene kendi dizginin eline almış, dalaletin her bir nevine koşmuş. İşte şu vecihteki Ene'nin başı üstünde bir şecere-i zakkum ma bulup, alemi insaniyetin yarısından fazlasını kaplamış. İşte o şecerenin kuvve-i şeheviye-i behimiye dalında, beşerin enzarına verdiği meyveler ise, esnamlar ve alihelerdir. Çünkü felsefenin esasında kuvvet müstahsendir. Hatta el hükmü lil galip bir düsturudur. Galebe edende bir kuvvet var. Kuvvette hak vardır der. Haşiye 1. Düsturu nübüvvet kuvvet haktadır. Hak kuvvette değildir der. Zulmü keser, adaleti temin eder. Zulmü manen alkışlamış, zalimleri teşcih etmiştir ve cebbarları uluhiyet davasına sevk etmiştir. Hem masnudaki güzelliği ve nakıştaki hüsnü, masnua ve nakşa mal edip, sani ve nakkaşın mücerret ve mukaddes cemalinin cilvesine nispet etmeyerek, ne güzel yapılmış yerine, ne güzeldir der, perestişe layık bir sanem hükmüne getirir. Hem herkese satılan muzahraf, hotfuruş, gösterici riyakâr bir hüsnü istihsan ettiği için, riyakarları alkışlamış, sanem misalleri kendi abidlerine abide yapmıştır. Haşiye 2 Yani o sanem misaller, perestişkarlarının hevesatlarına hoş görünmek ve teveccühlerini kazanmak için, riyakarane gösteriş ile ibadet gibi bir vaziyet gösteriyorlar. O şecerenin kuvve-i gadabiyye dalında, biçare beşerin başında küçük büyük nemrutlar, firavunlar, şeddatlar meyvelerini yetiştirmiş. Kuvve-i akliye dalında, alemi insaniyetin dimağına dehriyun, maddiyun, tabiiyun gibi meyveleri vermiş. Beşerin beynini bin parça etmiştir. Şimdi şu hakikati tenvir için, felsefe mesleğinin esasatı fasidesinden neşet eden neticeleriyle, silsile-i nübüvvetin esasatı sadıkasından tevellüt eden neticelerinin, binler müvazenesinden numune olarak, üç dört misal zikrediyoruz. Mesela, nübüvvetin hayatı şahsiyedeki düsturi neticelerinden tehallaku bi ahlakillah kaidesiyle ahlak-ı ilahiye ile muttasıf olup Cenab-ı Hakk'a mütezellilane teveccüh edip acz, fakr, kusurunuzu bilip dergahına abdolunuz düsturu nerede? Felsefenin teşebbühü bil vacip insaniyetin gayeti kemalidir kaidesiyle vacibül vücuda benzemeye çalışınız. Hotfuruşane düsturu nerede? Evet, nihayetsiz ac, zaaf, fakr, ihtiyaç ile yoğrulmuş olan mahiyeti insaniye nerede? Nihayetsiz kadir, kavi, gani ve müstani olan vacibül vücudun mahiyeti nerede?